Kardeş. Pencere ne dedik lan? Window muydu? Neresi orası?
Window, window, window. B window.
A geliyor. A A.
B window Reyna. A mı?
A geliyor.
A kesin mi?
A A A.
Ayakta kalan son oyuncu.
4 kişi mi gerçekten?
Adamın Reyna'ları dur diyor.
Spike yerleştirildi.
Oyna amına koyayım. Adam içeri girdi buradan ya. Bizimki oğlum o, bizimki oynasana.
Tamam lan sakin.
Spike yerleştirildi.
Kanka shift niye basıyorsun Eko elde amına koyayım sen?
Window var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha amına kodumun çocuğu ya.
Bir tane daha geldi. Aşağıdan oyna. Oyna oğlum ya.
Çok geç.
Silah koru, silah al koru.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti.
Helal be. Bu el Ali oynayacağım.
Abi bir insan arka... Ben oynadım ya.
Görüldüler.
A. C dikkat, double dikkat.
Ananı sikeyim ya.
Neredeydin, neredeydin?
Double önü, double önü, double önü.
Double oradan mı yedin?
Double önü, jet double önü.
Geç.
Tamam öldü.
Dönüyorum abi, can yok.
Oğlum niye kaçıyorsun benden?
Kanka dikkat edin ya.
Double
Double door çıktı.
Temizlendi.
Double önü.
Girdi.
B mi?
B girdi.
Double door'a ben bakıyorum.
Canım yok, ona göre oyna. Vuruyor.
Bir düşman ayakta kalan son oyuncu.
side side.
Kanka.
Hit var.
A arkası var.
A koşuyor.
Kalabalık.
Heaven, Heaven'da, Heaven.
Long var. Abi satmayın işte ya.
Abi bunlar normal değil ya. Vuruşa bakar mısın Alican beni?
Bir düşman kaldı.
Önüne gelebilir, önüne gelebilir.
Biriniz C'ye dönün kanka, seri koşun hem de. İçeriden koşun.
Spike yerleştirildi.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
78 ben vurdum. Sova okum var kanka.
Biriniz long'dan gitseydi.
Görüş sağlıyorum.
Direkt double door önü. Yukarıda. Gel sen de.
Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyuncu.
Ya nasıl kör olmaz?
abi. Abi çok enteresan ya.
Double door atladı. Fake versene.
Adamın eğimi çok değişik.
Neyse ne.
Almamız lazım. Adamlar sıkıntılı.
İçerileride ne?
Evet. Ağara bastı.
Düşman görüldü.
Orospu çocuğu kafa vurdu. Omen 40. Omen 40 vurdu.
Zayıf.
Spike at, spike at, spike at, spike at. Spike at.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Double door dönüyor.
Kanka buraya gelin, buraya canım yok. Bırak Spike'ı kur gel.
Sakin ol oğlum, bir sakin ol. Sakin sakin, adam bana bakıyor.
Spike orada.
Nasıl geliyor?
Kanka sonra diyorsun da ölüyorum ölüyorum diyorsun. Geldiler.
Görüş kısıtlanıyor.
Short bakıyorum.
Aldım Spike'ı.
Almış.
Lan nerede bomba?
Almış, almış.
Kanka.
B kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Site iç kesin bir.
Site. Alican gördün.
Sağda.
Sarsılacak.
Fatih solunda.
Bir düşman kaldı.
Bitti gitti.
Site'da.
Ayakta kalan son oyuncu.
39 vurun abi. Direkt köşede.
Duvara sağda, duvara arkası.
İyi oldu.
Helal be.
Ulan süre yeter inşallah.
Yeter yeter.
Yeter yeter oğlum.
Final çeviriyoruz ya. Şaka gibi yemin ediyorum.
Biçip saldırıyoruz. Tamam. Çanta yolda.
Amına koyayım.
Dolduruyorum.
İste atayım, iste atayım. Yarı armor çektim, iste atayım. Silah iste jet.
Hızlı hamle, sert darbe.
Ne görecekler ki?
Işığa gömül.
Var.
Gözlerini kapatalım.
Double door.
Düşman görüldü.
Double door 2.
Jet B kapı.
Işığa gömül.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun oğlum?
Önünde Fatih, önünde. Jet orada bir yerde.
Jet öldü oğlum.
Düşman görüldü.
Burası. Sage.
Tertemiz. Dolduruyorum.
Görüş sağlıyorum.
Koş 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 koş.
Bomba dostum yolda.
Gözlerini
Ya kör ya, kör ya. Orospu çocuğu.
Dolduruyorum.
Gir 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 gir. Gir, bekleme.
Düşman görüldü.
Spike yerinde.
Aldınız beyler hadi.
Heaven lan, heaven lan.
Öldü.
Depremim var. At C'ni de at, C'ni de at. C'ni vur kapıya doğru.
Sus bir iki dakika, sus bir.
Canım sıfır göstermem.
Kör eder. Patlatıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abicim.
Hadi. Hadi koyalım ya.
9-9 hadi.
Kanka onlar gelmeden koymamız lazım. Gelmesinler yani, anladın mı?
Jet C'yi düşürebilir mi?
Beyler birlikte oynayalım hadi ya. Hep beraber farkı açalım.
Direkt kör atacağım. Tamam.
Dolduruyorum.
Bu senin için kardeşim.
Tamamsa kafa salla.
Ya.
Görüş
Ne görecekler ki?
Av başladı.
Sağ var. Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum.
Sen de kanka Fatih.
Bir düşman kaldı.
Oyun kalktı amına koyayım.
Spike yerinde.
Bozdu.
Çanta yolda.
Fatih atacaksın Q'na.
Niye, gayet güzel. Ne yapıyorsun amına koydum?
Kanka. Karşıdan AFK kalan adamlara.
Görüş sağlıyorum.
Sen kimi istersin kardeş?
Kaçış yok.
Orada.
Şekerli şekerli konuşuyor.
Sova 40 vurdu.
Bomba dostum yolda.
C tarafında Fatih C'yi attı.
Spike yerinde. Ultim hazır değil. Temizliyorum.
Fatih arkanda Fatih.
Bir düşman kaldı.
Fatih arkanda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo çok şeker.
Kanka vur onu.
Olsun ya.
Oğlum top nerede duruyor amına koyayım?
Tek tabanca.
Basit.
Oğlum nasıl vuramadım lan ben o adamı?
Vallahi var ya.
Oğlum.
Yemin ediyorum bazen çıldırıyorum ha.
Valla bazen böyle mal oluyorum. Boş söylüyorum. Bu halde adamlar AFK kaldı sikecekler dedi, ben size söyleyeyim. Bana hemen yeni suç oyunu.
Kanka kötüsün ya Fatih.
Ya Alican boş yapma, sen vurunca ben sana kötü, vuramayınca ben sana kötüsü mü diyorum. Şimdi kaç vurmuşsun?
Oğlum sen hiç vuramıyorsun.
Sen ne lan körsün? Aç da bak kariyerimi amına koyayım.
Var var orada. Vurdum bir.
Ya senin pompalını.
Oğlum hala amına koyayım.
Geri gitti. Bakın şimdi.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Sova'yı nasıl vurdum gördünüz mü?
Beşli bela.
Sova da AFK.
Smoke'la vurdum.
Omen AFK.
Son sayı.
Omen da AFK.
Kişi.
Hadi bıçak atalım ya adamlarla kanka, olmaz mı?
Siktir git Fatih ya.
Saracağız salak. Yeter mi
Dolduruyorum. Kıyameti koparacağız.
Ayrıca şimdi adamlara bıçak atmazsa seni sikerler.
Çektim bıçağı.
Kaçış yok.
Bir düşman kaldı.
Bıçaklayalım bıçaklayalım.
Av başladı.
Nerede oğlum?
Getir lan Fatih, git vur lan. Git vur.
Harbiden ben kurayım.
Çocuğu beni de vurdu. B side. C side.
Ben onu kurayım.
Saldıranlar kazandı.
Eve döneyim artık. Botumdaki pislikleri temizleyeyim.